Arkadaşlar sizlerle beraber yanımda Bedrata var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bugün o da gelecek. Ve arkadaşlar e, Fortnite modunu demiştim biliyorsunuz, onu çıkardım.
Ee, dün ben, dün, dün bana yanlış sürüm yüklemişiz.
Kötü gelmiş. Kötü oldu.
O yüzden gelemedim.
Şimdi geldi. Arkadaşlar bu arada dün neden ses gitmemiş? Mikrofonda arkadaşlar ayarlar yerinde, hemen göstereyim size. Arkadaşlar hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi aşağıda ses kaydı var. O ses kaydı sessizdeymiş. O yüzden ses gitmemiş. Şimdi onun mikrofonu aldım ve ses gelecek. Ya ona niye bastın sen? Sen Hı. Sen benim dünyaya mı geldin?
Ha.
Tamam. Arkadaşlar video açılsın, geliyoruz. Neden çıkarsın?
Ne bileyim. Benim tabletimi alamazsın yani. Herkes senin de.
Bak sende de eşya olmadı. Yatak yapacağım sana. Bana doğru gel haritadan.
Yok. Sana doğru. Tamam, sana doğru.
Arkadaşlar videomuz devam ediyor.
Ben.
Gördüğünüz gibi böyle bir şeklim var. Şeklimi değiştirdim. Bu kim?
<laughs> Benim. Vurma bana. Vurma bana.
Arkadaşlar.
Ben yatağımı kırmızı yapacağım. Kırmızı boya bul.
Evet arkadaşlar. En son biliyorsunuz e, elmas kazma ve elmas baltamız vardı. Şimdi devam edelim.
Bana balta ver. Ben odun kıracağım.
Arkadaşlar bir gün şey yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi ev yapacağız.
Ee, ben hayvan.
Ev yapacağız.
Ben ben koyunları öldürmeye gidiyorum. Gel, gel buraya.
Bedir. İki tane yün bul.
İki. İki tane mi yapılıyor artık?
Ha, bende bir tane yün var ya.
Hı, dur tamam be. Koyun öldürmeye gidiyorum. Onları da öl. Aa, ben hayvan arıyorum. Tamam mı?
Ay, uzaklaşma çok ama.
Uzaklaşmıyor.
Neyse harita var yine.
Niye? <laughs>
Gel sana eşya vereyim.
Gel. Bana kılıç ver. Kılıç, kılıç. Kılıç ver bana.
Tamam, kazma.
Arkadaşlar fırın madende kalmış ya.
Bu mu? Aa, maden değil mi?
Maden bir tane ya yarık bulmuştuk biz.
Hı.
Arkadaşlarla orada bir tane yarık şey var.
Aa, abi sen kırmızı yapmak ister misin yatağını?
Fırın yapmam lazım.
Ben pembe yaparım.
Benimki yeşil.
Yeşil mi? Ben pembe yaparım. Pembe daha yaparım. <laughs> Aa, abi yavru kurt buldum.
Ha.
Bildim. Kurt kurt. Kurtu öldüreyim mi?
Hayır.
Doğru, fena vuruyorum.
Ha demir buldum. İstemeden demir buldum.
Ben ağaç kırıyorum. Beyaz ağaç.
Ben de yemek pişireceğim. Birazcık sonra ev yapmaya başlayacağım.
Ben, ben odun kırıyorum.
Arkadaşlar bu arada bazı bölümlerde Bedir olmayabilir. Yani değil mi?
Allah.
Değil mi? Cücük adam.
Evet. Bana bir daha cücük adam deme.
Cücük adam.
Öf, sinir oldum.
Hı. Cücük adamların bir cücük adamı.
Ne yapıyorsun pıçım? Bana vurma pıçım pıçım. Bak çıkarım. Ağacın arkasına saklanıyor.
Arkadaşlar. Benim crafting table'ım nerede? Crafting table'ım kayboldu. Böyle çok boş yaptık, hemen ev yapalım.
Ben odunları kırmaya başladım.
Tamam getir sen bütün odunları bana.
Dur şu ağacı da kırayım. on iki tane odun var şu an.
Tamam getir bana. Bedir. Sen o odunları bana ver, git taş topla, fırın yapacağız.
Tamam, fırın var ki burada bir.
Tamam, kumları pişirmek için ayrı bir fırın yapacağız.
Dur.
At bana hepsini.
Ee, atıyor. Dur.
Diğerleri? Başka yok mu?
Başka yok ki. Topla. Daha o kadar topluyorum. Biraz sen de topla. Orada ikimizin kendi odası olacak. He. Haberin yok.
Hı.
Benim, benim kendi odamın balkonu da var.
Bir evi tam buraya yapalım mı?
Nereye?
Buraya.
Lan nereye bakıyorsun?
Ha?
Tamam. Oo tamam.
Arkadaşlar biz evi yapıp gelelim bence.
Oo sandal.
Arkadaşlar şunu fark ettim. Buraya biz kayıklar koymuştuk. Kayıkları kırıyorlar ve öldürüyorlar. Denizimiz daha sağlıklı. Ve gördüğünüz gibi bu kayıkları çoğaltırsak denizimiz daha sağlıklı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar evi böyle yapabil-, yapabildiğim kadar yaptım. Belir geldi. Be-, Belir'in oyunda bir hata oldu. Şimdi e, videoyu bitireceğim burada. Çünkü bir iki saat falan oldu. Hala bu evi yapmaya çalışıyorum. İki saat kum arıyorum. Kayboldum, sonra öldüm falan filan işte. Sonra böyle e, sandık düzeni yaptım. Şuna tabela koyamadım ama ilerleyen zamanlarda koyacağım.
Abi.
Burası yemek arkadaşlar. Altı blok gördüğünüz gibi. Burada şunu alayım ben, blok yerine koyayım. Burada gereksizler var. Maden kısmında madenler var. Ne beklediğim maden kısmında? Hiçbir şey. Beş kum.
Bakır saat.
Şöyle. Şimdi şu kumları.
Abi benim yatağı pembe boya yapar mısın?
Pembeyi nereden bulayım?
Ee, şu ilerlerde vardı.
Belki.
Tamam. Tamam.
Kumlar pişsin arkadaşlar. E, Belir'e şu yataktan yaptık.
Abi oradan.
Hemen bir ne istiyordun? Ne renk istiyordun?
Pembe.
Bu ne?
Pembe. Çakmak o. Oyundaki çakmağı da değiştirilmiş.
Yo, yumurta bu.
Değil mi?
Arkadaşlar ben yeni bir mod yükledim. Mod değişmiş. Yumurtaydı bu. Yumurtaymış. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok sağlıklı bakın. Ee, lütfen beş like gelirse diğer bölüm hemen gelecek. Bu arada tipim için on like. Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye.